Şeffaf plak tedavisini son dönemde iyice duyar olduk. Peki bu yöntem diş tedavisinde kimlere ve nasıl uygulanıyor? Ortodonti uzmanı Doktor Berk Özoğul'la sorup öğreneceğiz biz bu soruların cevabını. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Aslında biz kendi aramızda böyle küçük bir espri yaptık. Çünkü ben şeffaf plak konusunda uzmanım artık biliyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle.
Ben kendisine sorular soracağım. Bakalım kendisi biliyor mu aslında?
Ben de elimden geldiğince yanıtlayacağım tabii ki.
Bakalım. İlk sorunuzla başlıyorum. Hazır mısınız?
Bakalım, başlayalım.
Ortodontik tedavi alanında ne gibi gelişmeler var?
Şimdi şöyle, ortodontik tedaviler hepimizin bildiği gibi metal tel tedavileri şeklinde aslında yıllardır uygulanıyor. Yani 1900'lerden beri uygulanıyor ama sonrasında bu estetik kaygılarla birlikte porselen tel tedavileri uygulanmaya başladı. Sonra bunların içten olanlarına geçildi ve en son 2000'li yıllarla birlikte de şeffaf plak tedavileriyle aslında bir çığır açılmış oldu. Şöyle ki telsiz ortodontik tedaviler gündeme gelmiş oldu. Telsiz ortodontik tedavilerde tabii en büyük aslında yenilik ağız içi tarayıcıların da devreye girmesiyle birlikte ortodonti uzmanlarının aslında dijital olarak tedavi planlamalarını yapabilmelerinin önü açıldı. Şimdi bu nasıl bir şey diyeceksiniz, hani dijital planlama?
Evet, buyurun.
Şöyle ki biz normalde metal tel tedavilerinde aslında tabii ki bir tedavi planlaması yaparız ama sonrasında aylık kontrollerde gerekli olan aktivasyonları, yani teldeki değişiklikleri hasta başında gerçekleştiririz. Ama şeffaf plak tedavilerinde bu aktivasyonları aslında tedavinin başında dediğimiz bir program var. O programın üzerinden değişiklikleri baştan yapıyoruz. Plaklar bu sisteme göre üretiliyor ve sonrasında aslında hastalarımız bu baştan planlanmış olan tedavi sonucuna göre tedavilerini görüyorlar. Yani aslında tamamen dijital ortodonti diyebileceğimiz bir yenilik şeklinde özetleyebilirim. Bu yenilikle birlikte de aslında tedavi sonuçlarının daha kesin olarak elde edilmesinin de önü açılmış oldu. Ve bir diğer yenilik de aslında hastaların tedavi sonuçlarını tedavinin daha başından görebilmelerinin önü açılmış oldu. Bu ağız içi tarayıcılarla ilk muayenelerde hastalarımızdan görüntüler alıyoruz. Bu görüntülerin üstünden tedavinizin sonunda dişlerinizin nasıl olacağını baştan size gösterme şansınız var ve hatta işte hastanın beklentilerinin de orada çok büyük önemi var. Hastanın beklentilerine göre de diş yapısını tedavinin sonunda tabii şekillendirme şansımız oluyor. Bu noktadan sonra da işte şeffaf plakların üretilmesiyle birlikte de zaten kullanım dönemi başlıyor. O şekilde yenilikler çok ortodonti alanında.
Peki mesela şöyle bir şey, herkes şeffaf plak yaptırabiliyor mu? Yani yaş var mıdır? Cinsiyet fark eder mi?
<laughs> Yok, estağfurullah.
Atıyorum, bu çok saçma bir soru oldu ama nedir mesela?
Şimdi şöyle, tabii aslında yaş gruplarına göre ayırıyoruz biz şeffaf plak tedavilerini. Şöyle ki ben kendimden örneklendireyim. 7 yaşında da benim hastam var. Küçük gruptaki hastalar. Bu grup niçin şeffaf plak kullanır onu soracaksınız. Şöyle ki mesela dişsel darlıklar olabiliyor. Yani küçük yaşlardan bunu belki görmüşsünüzdür çevrenizde, böyle üst üste binen, böyle şirin olarak adlandırılır ama üst üste binen böyle Dar görünümde dişler olan çocuklar vardır ya da fırlak, öne doğru fırlak olabilir.
Evet.
Bunların aslında küçük yaşlardan şeffaf plak desteğiyle de genişletmelerle birlikte yer sağlanarak, yani sürecek olan dişlere yer sağlanarak daha güzel bir diş dizilimine erkenden kavuşturulmaları hedeflenebiliyor. Böylelikle buna koruyucu ortodonti olarak da adlandırılıyor bu. Böylelikle hani okul döneminde de küçük yaşlarda biliyorsunuz dış görünüş önemlidir. Hani onu da aşmış oluyoruz aslında, çocukların o dış görünüşünü de erkenden düzeltmiş oluyoruz. Sonrasında tabii ilerleyen yaşlarda ergenlik dönemlerinde de bazen işte metal tel görüntüsünü istemeyen çocuklarımız da olabiliyor. Onlara bir alternatif sunabiliyoruz şeffaf plaklarla. Ve gene kendimden örneklendireyim. Hani benim kendi kliniğimde %80'i hastalarımızın erişkin. Yani bu şu anlama geliyor. Hani 30 yaş üstü bireylerde aslında çok güzel bir alternatif oluyor. Şöyle ki birkaç seçenek aslında sunuyoruz. Ya şeffaf plaklarla kendi dişlerinin dizilimlerinin sağlanması gerçekleştirilebiliyor ya da protetik uygulamalarla, işte porselenlerle tekrar bir restorasyon yapılabiliyor. Bu noktada çoğu hastamız tabii ki belli bir zamanı da göze alarak şeffaf plak tedavilerini tercih edebiliyor. Özellikle 30-35 yaş grubunda sosyal kaygıları olan, yani şöyle ki hani dıştan ben metal tel taktığım gözükmesin istiyorum şeklinde belirten kişiler var. Bu kişiler çok fazla bu sisteme istekli oluyorlar aslında şeffaf plaklara. Çünkü tedavi olduğunuz belli olmuyor. Yani dışarıdan tedavi olduğunuz anlaşılmadığı için çok büyük bir avantaj sağlıyorsunuz. Bu noktada mesela öğretmen hastalarım çok fazla. İşte çocukların karşısına ben metal tellerle çıkmak istemiyorum. İşte tedavi olduğumu anlamasınlar şeklinde. Mesela o grupta da yani yaş olarak hani en çok 45-50 yaşlarında da hastalarımız var. Ama belli bir yaş limiti artık kalmadı. Burada aslında genel bir çerçeve çizersek dişi çevreleyen dokular, diş eti sağlıklıysa ve diş hareketlerine olanak sağlıyorsa aslında belli bir yaş limiti olmadan şeffaf plaklar kullanılabiliyor.
Şimdi çocuk dediğiniz için hemen şimdi çocukla ilgili olan kısmını söyleyeyim size. Evet, söylediğiniz gibi bizim zamanımızda işte yok gözlüktü, yok diş teliydi falan. Hep böyle hani diğer arkadaşları tarafından bazen böyle dalga geçildiği zamanlar, şimdi var mı bilmiyorum.
Evet. Evet.
Belki de daha fazladır hatta.
Yani ara ara duyuyoruz ama evet, evet.
Bir de üstüne üstlük. Şimdi sizin de dediğiniz gibi mesela şeffaf plak herhalde çok çok daha iyi bir tercih. Hem aileler için hem çocuk için. Ama mesela bu çocukta özellikle o hani böyle çıkarmamasını nasıl sağlıyorsunuz? Çünkü herhalde günde belli bir saatte takılıyor olması lazım.
Hı hı. Kesinlikle.
Nedir? 20 saat midir mesela?
Çok doğru bir nokta Burcu Hanım.
Ya da işte yani uykuda herhalde, uykuda da mı takıyoruz?
Kesinlikle. Şimdi şöyle, aslında çocuklarda tabii bunların eski alternatifleri de vardı. Yani biz eskiden bu damak darlıklarında çocuklara Böyle akrilik dediğimiz takıp çıkarılabilen önü metalli apareyler teslim ediyorduk.
Hı hı.
Onları belli bir saatte kullanmalarını istiyorduk aslında. Ya da alt çenesi geride olan çocuklar olabiliyor. Böyle hafif yüzü de ona göre şekilleniyor. Şimdi bu tür durumlarda aslında çocuk da alt çenesinin geride olduğunu hissediyor ve bunun bir tedavi mekaniği olduğunu çocuğa güzel aslında açıklayabilirsek, yani bununla birlikte çünkü gelişimsel süreçte alt çenenin ileri yönlendirilmesi mümkün oluyor 8-12 yaş aralığında. Çocuğa bunu güzel bir dille aslında anlatabilirseniz, yani bunun bir metod olduğunu, dişlerinin aslında bu aracı kullandığı zaman düzeleceğini, daha iyi olacağını, işte arkadaşları belki kendisiyle dediğiniz gibi biraz uğraşıyor olabilir.
Daha iyileşti.
Bu noktada aslında ben gene kendime dönersem, hani benim hasta grubumdaki çocuklar aslında çok güzel kooperasyon sağladılar.
Hı.
Yani ben de bu kadar beklemiyordum hani çocukların bu kadar aslında benimseyeceğini. Biraz da böyle oyun gibi de onlar için oluyor. Çünkü şöyle yapıyoruz. Mesela diyoruz ki günlük 18 saat bunu kullanmanızı bekliyoruz diyoruz. Mesela bunların böyle stickerları var, üzerine böyle oyuncakları var diyorum ben onlara. Mesela iyi kullanırlarsa onlardan kazanabiliyorlar gibi. Yani biraz da böyle oyunlaştırarak onlara niçin kullandıklarını anlatarak, tabii ki ailenin desteği de burada çok önemli.
Hı hı.
Hani aile de kullanmalarını destekliyor aslında. Ve ikinci bir şey de biraz sonuç gördükleri zaman, yani ön dişlerinin dizilmeye başladığını gördüklerinde biraz daha ya da alt çenesinin ilerlemesiyle birlikte biraz daha yüz yapısının değişmesini gördükçe daha da motive oluyorlar. Aslında tedavi sonuçlarını yavaş yavaş görmüş oluyorlar. O nedenle yani çocuk grubunda aslında kooperasyon benim beklediğimden de yüksek. Yani kendi hasta grubumda kullanmayan çocuğumuz olmadı diyebilirim.
Peki büyüklerde mesela işte şimdi mesela diyorsunuz ki mesela öğretmenler geliyor, dişleri takmak istemiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ben bu konuda böyle bir şeffaf plak, daha doğrusu bu benim alt dişlerimde bir çapraşıklık vardı.
Hı hı. Evet.
Çok da fazla vaktim olmuyor tabii ki, tahmin edersiniz ki bu gibi tedaviler için.
Tabii. Tabii.
Bir de biz normalde haftanın 6 günü çalışıyoruz ve uzun süreli çalışıyoruz.
Evet, evet. Yoğun bir tempodasınız.
Yani biz bir kere çekime girdiğimiz zaman en az 8 saat falan çalışıyoruz. O süre içerisinde benim bunu takmam imkansız çünkü konuşmamı da engelleyecektir diye düşünüyorum.
Doğru. Doğru.
Doğru mu?
Şimdi hemen orada parantez açacağım tabii ama.
Tamam, okey. Benim gibi insanların mesela eğer şeffaf plak kullanabilmesi, kullanamaması durumunda başka alternatifleriniz var mı? Ya da şeffaf plakla ilgili böyle bir şey yapabilirsiniz ama sizin tedaviniz bir tık daha uzun sürer mi diyorsun?
Ben şöyle hemen açıklayayım. Hatta yanımda modeli de getirdim. Şöyle bir <laughs> göstereyim şu şekilde.
Heh, tamam, sonunda bir şeffaf plak. Tamam.
Şimdi şeffaf plaklar çok ince yapıda, 0,40 milimetrelik plaklar şeklinde aslında oluşturuluyor.
Hı hı.
Amacımız da bu şeffaf plaklarla Tabii ki diş diziliminizi daha iyi hale getirmek. Sizin de belirttiğiniz gibi şimdi mesela benim tabii hasta grubumu belirtmiştim. Çok fazla erişkin var. Geçen günlerde 200. hastamıza başladık bu gruptaki.
Maşallah.
O hastamdan örneklendireyim. O benim aslında spor hocamdı yani Ali Hoca. O dedi, ilgilendi böyle, dedi ben de kullanayım bunu dedi. Onun da işte günde 8-9 saat personal training veriyor yani o şekilde.
Evet.
Hani bu arada takamayabilirim dedi yani çünkü hani ders anlatırken zorlanabilirim dedi. Şimdi şöyle bir şey var. Biz belirli günlerde bunu kullanmanızı istiyoruz.
Aa.
Mesela diyoruz ki 10 gün süresince işte Burcu Hanım bu şeffaf plağı kullanın diyoruz. Aslında orada bir 18-20 saat tabii kuralımız var. Şöyle düşünün, 200 saat ağzınızda kalmasını hedefliyoruz. Yalnız bu 10 günde de olabilir, daha uzun sürede de 14 günde de bunu sağlayabilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. Mesela çekiminizin olduğu gün 8 saat takamadınız diyelim. Sonuna bir gün ekleyerek yani 10 günde değil de 11 ya da 12 günde de yenisine geçebilirsiniz. Yani aslında özetlersem şöyle, bu tedaviler, şeffaf plak tedavileri tamamen konfor amaçlı geliştirilmiş tedaviler. Gene başka bir hastamdan yola çıkarsak mesela düğünü vardı yakın zamanda. Genelde bizim ortodontistlere çok şöyle bir soru gelir. Hocam düğünüm var, tellerim ne zaman çıkacak? Ben hatta espri yaparım, ben telli duvaklı gelin olun falan. <laughs> Yok yok istemiyorum, olmaz diyor.
Yok, olmaz. O sizin o bildiğiniz telden değil o.
<laughs> Değil değil diyor.
<laughs>
Yani şöyle mesela şeffaf plakta şöyle bir avantaj oluyor. Şimdi düğünü var örneğin. Ne zaman çıkacak sorusuyla karşılaşmıyoruz. Çünkü zaten istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. O hastamdan örneklendirirsek düğün zamanı plaklarına bir hafta ara verdik. Sadece geceleri kullandı. Tamamen dondurduk tedaviyi. Mevcut şeyi koruduk. Ondan sonra bir hafta daha kullanamadı düğünden sonra. Sonrasında kaldığımız yerden devam ettik. Yani böyle bir avantaj var. Tabii ki sizin de demin belirttiğiniz gibi hani hekiminizin söylediği saatlerden az kullanırsanız tedavi süreniz biraz uzamış oluyor. Örneğin şimdi şeffaf plak tedavileri işte 6 ay, 3,5 aydan başlıyor, 6 ay, 12 ay, 18 ay. En uzun tedavilerimiz genelde 2 yıl kadar olabiliyor. Bu sürelerde tabii kullanım saatleri azalırsa biraz süre ekliyoruz sonuna ama sonuç gene de elde ediyoruz. Yani birazcık o hastayla diyalogumuza bağlı aslında. Tabii orada bir hastanın vereceği karar çok önemli. Yani sizin de demin belirttiğiniz gibi protetik bir yaklaşım olabilir. O hemen böyle bir günlük <laughs> çözüm olabilir. Ama çoğunlukla da hani hastalar bir zaman yaratıp kendi dişlerinin de dizilmesini arzu edebiliyor. O noktada da hani gene benim klinikte yaşadığım deneyimlerden çok fazla aslında kullanmama ya da saatleri azaltma gibi bir durum çok rastlamadım. Gün eklediğimiz hastalar oluyor. Birazcık böyle tedavi süresinin uzadığı ama tabii ki sonuçta bunlar bir araç. Ben onu hep söylüyorum. Metal tel tedavisi ya da estetik tel tedavisi de tercih edebilir ama tamamen telsiz ortodontide işte farklı olarak kullanım önem kazanıyor. 18-20 saati kullanan hastalarda da sonuçlarımız güzel.
Bakımı nasıl oluyor peki şeffaf plakların? Ben onu temizliyorum.
Şeffaf, tabii.
Ya bir kenara koyuyor muyum? Ne yapıyorum?
Şimdi şöyle, şeffaf plaklar şöyle, genellikle çıkartıldıkları zaman ben genelde akşam süresince bir diş fırçasıyla fırçalanmasını istiyorum plakların da ayrı olarak.
Bu plağı bir daha gösterebilir misiniz bu arada?
Tabii ki şu şekilde bir daha bir göstereyim.
İçini dışını bir şekilde temizliyorum.
Evet, evet. Şu şekilde tamamen aslında clear, şeffaf bir plak. İç ve dış kısmını tamamıyla diş fırçasıyla fırçalayarak temizliyoruz. Bunların ayrıca zaten şöyle 10 günde ya da haftalık süreçlerde değiştirilmesi söz konusu. Yani yenisine geçiyorsunuz. Hani kirlenme noktasında dahi yenisine geçeceğiniz için sürekli çok büyük bir aslında sıkıntı oluşmuyor. Diyelim ki bir koku hissettiniz, bir şey hissettiniz plağınızda. Bu noktada da temizleyici solüsyonlar var. Gene sistemin bize sunduğu temizleyici solüsyonlar da var. Ya da eczanelerden temin edebildiğiniz solüsyonlar da var. Bunların içerisinde bir 10 dakika bekletiyorsunuz plaklarınızı. O tamamen temizliyor, yani aslında orijinaline döndürüyor diyebilirim. Yani zaten belki siz de hani merak etmişsinizdir, hani bunlarla bir şey yiyip içebiliyor muyuz diye.
Çıkartıp kenara koyuyorlarmış.
<laughs> Aynen, aynen.
Bazen peçeteyle gidiyormuş galiba. <laughs> Öyle hikayeler var.
İşte evet, evet, evet.
Onlara dikkat etmek lazım galiba, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Yani çıkarttığınız zaman işte mutlaka kutusuna yerleştirin diyoruz. Hani bununla birlikte işte su içebilirsiniz. Bazen ılık çay içen hastalarım var, böyle çok sıcak tercih etmeyin diyoruz. Çok yoğun tempoda çalışan hastalarımız var. İşte bankacılar var, öğretmenler var. Yani çok değişik gruptan hastalarımız var. Hepsinden farklı geri dönüşler tabii oluyor. Ama genellikle hani yemek yerken çok ben çıkartmalarını söylüyorum. Çünkü hani hijyen bizim için çok önemli. Yani yemeklerde çıkartın diyorum. Zaten hani sistemde de 18-20 saat kullanımda yemek zamanları ayrılmış durumda aslında.
Hı hı.
Ama onun haricinde tabii dişlerinizi fırçalayın, diş bakımınızı yapın. Sonrasında zaten gece kullanımı epey bir saat oluyor. Sonrasında örneğin yeni plağa geçeceğiniz zaman da ben geceleri geçin derim. Çünkü şöyle ilk taktığınız zaman alışma süresi aynen.
Alışma süresi. Siz kendiniz de söylediğiniz için hemen söyleyeyim. Diş şeffaf plak ve diş teli arasındaki en belirgin fark ne?
Hı hı. Şimdi şöyle, bu tabii çok soruluyor. Hastalar hemen geliyorlar. Bu arada ben
Görsel olarak olmasının dışında yani. Nedir mesela?
tabii
Hızı anlamında mı bir farkı vardır?
bir kere ağrınız 3'te 1 oluyor. Yani o güzel bir avantaj sağlıyor. Belirgin farklardan bir tanesi görsellik dışında. İkincisi de şeffaf plak tedavilerinde bir acil durum olmuyor. Şöyle ki metal tedavilerde yeme içme kısıtlaması çok yoğundur. Asitli içecekler yasaktır.
Öyleymiş.
İşte zeytinin çekirdeğini çıkartın denir mesela. Kopabilir. Acil durumlarda direkt hekiminizle bağlantıya geçmeniz gerekir. Şeffaf plakta böyle bir acil durum söz konusu değil. Aslında en büyük fark konfor diyebilirim.
Hı, tamam. Peki. <laughs> Çok başarılıydı <laughs> testiniz, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Çok güzel cevaplar verdiniz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
<laughs> Tekrar tekrar teşekkür ederiz.
<laughs>
Hem güler yüzünüz için hem de verdiğiniz bilgiler için efendim.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sağ olunuz, çok çok mersi. Sayın Özoğul'a çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimizin sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın efendim.